Dostlar günaydın. Bugün formasyon stajına gideceğim. Size lise kaosunu göstermek istiyorum. O yüzden bugün çekeceğim. Normalde bugün çekmeyecektim. Sadece yarını vloglayacaktım. Tek günü koyacaktım. Ama bu ızdırabı görmenizi istiyorum. Yani gerçekten kafam ses kaldırmıyor. Years old olmuşuz. Farkında bile değilmişiz. Ne ara olduk bilmiyorum. Birazcık kaos. Böyle çok şeyler. Bir de bizim zamanımıza falan bir tık daha disiplin oluyordu. Yani ben çok sıkı bir lisede değildim. Ama ona rağmen gene de böyle hocalara falan bir saygımız oluyordu. Bu nesilde hiç yok. Bakın gerçekten hiç yok hani. Belki okulla alakalıdır da okul da o kadar kötü bir okul değil. Teknik lise falan değil yani. O yüzden bilmiyorum. Böyle bir garipsedim geçen hafta. Çok saygısızlar. Ve benim suratımdan daha fazla makyaj var yüzlerinde. O kadar üzülüyorum ki mahvediyorlar ciltlerini. Hiçbirinin suratında bir şey yok ama bir kap fondöten sürüyorlar. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Bizden sorumlu olan hoca full 12. sınıflara giriyor. Biraz o yüzden 12. sınıf dersleri sıkıcı oluyor. Yani sadece ya isterlerse konu tekrarı yapıyor. Ay kapatıcı sürecektim. İsterlerse konu tekrarı yapıyor. İstemezlerse direkt işte deneme falan varsa soru çözümünü yapıyor. Bir tek 10. sınıf B sınıfı var. Orası da geçen hafta onlarda ders işlemedik. Sınavları vardı. Bu hafta ilk defa işleyeceğiz onlarla, bakalım. Yani onlar hakkında çok bir bilgim yok. Ama sakin görünüyorlardı. Sınıfa falan ilk girdiğimizde çok bir ses yoktu. Yani 12'ler daha aygır gibiydi açıkçası. Bu arada ben bok gibi makyaj yapıyorum ya. Böyle rastgele yapıyorum yani. Çok da lülü <laughs> kafasıylayım. Bir şekilde oluyor zaten. Küçük çanta takacağım. Şu an o aklıma geldi anlık. Şimdi arada falan eğer öğle arasından sonra kalın derse bu hafta hoca 40 dakika ne yapacağız? Oruçlu oruçlu kitap okurum diye düşündüm ama küçük çanta takacağım. O kitabı nasıl taşıyacağım? Benim dertler. Gerçekten benim dertler yani. Kırmızılıkları gitsin yeter. Çok gözüme batıyor kırmızılıkları. Neyse ben öyle bilgilendirme yapmaya gelmiştim. Şimdi gideyim. <laughs> Şu yani yüzümü bir toparlayayım, bitsin. Çok uykum var hala. Sonra okula giderken görüşürüz efendim. Bye. Aldık her şeyi. Bakın şu an suratım ne kadar suratsız. Bir de çıkarken görün.
Sigma ve pi bağları varsa eğer oradaki örtüşme türlerini belirliyorsunuz.
Arkadaşlar Ecem Flying Tiger'dan çok iyi bir kalem almış. Yaz kızım. Bakın şimdi. Tamam.
Bu da arkası.
Arkası yazıyor.
Oha.
Müthiş bir şey. Beyazlıyım. Ben de alacağım.
40 lira. Alın alın.
Oha çok ucuz.
Aynen.
<gasps> Çok güzel, bakın silindi. Müthiş. Evet arkadaşlar, stajdan çıktık. Eve gidip uyuyacağız.
Bittik. 10 sınıflardan sonra öldük, bittik.
Of.
Kıldık.
12'ler çok kötü arkadaşlar. Siz canım küçük arkadaşlarım. Siz niye bu kadar hayattan kopuksunuz? Arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar 12. sınıfların test çözüyor olması gerekiyorken bunlar niye hiç ne ders dinliyorlar, ne şey yapıyorlar.
Gevşekliği. Ay gökyüzü ne güzel duruyor. Nereden gidelim? Buradan gidelim hadi.
Nerede?
Biz de rastgele yürüyoruz.
Nereden gideceğimizi bilmiyoruz.
<laughs> Ya bir de şöyle bir durum var. Bak tamam, ülkenin hali çok kötü. Hepimiz bunun farkındayız. Ama bir noktada barınmanız ve kendinizi yaşatmanız gerekiyor.
Aynen.
Ailenizden ne kadar para alacaksınız ve size ne kadar süre bakacaklar.
Aynen.
Bunu hiç düşünmüyorsunuz yani.
Çalışmıyorlar yani.
Ağzınıza bir yapışmış. Zaten hak ettiğimi almayacağım. Bari içini dolduran bir şey yapın.
Evet bu arada.
Ticarete başlayın.
Evet bu arada hepsi mezuna bırakıyor. Bir de bir şey diyeceğim.
Hepsi bu arada.
Hoca diyor ki mesela işte ilk sabah diye test çözmüyorlar falan diyor ama bence genel olarak böyle bir şey var.
B sınıfı hiç çözmüyor. A hep çözüyor.
Aynen.
Yani bak çözmesen bile masanda bir şey olur.
Aa, hep çözüyor.
Adamların masasında defter yok lan.
Aynen. Ah, yatıyorlar.
Evet bu arada.
Biz böyle değiliz ya.
Okkalı yatıyorlar. Biz böyle değil. Biz bir de korkuyoruz. Ya çocuk manitasından ayrılmış hocaya surat yapıyor.
Korkuyorum. Evet.
Bir çarparım senin ağzına. <laughs> Yani bu kadar özel hayatlarınızı öğretmenlerinize aşmayın.
Gerçekten.
Açmayın. Efendim açmayın.
Hayır madem açtın hoca ne alaka? Hocaya niye trip atıyorsun?
Salak yani. Morali bozukmuş paşamızın dana. Aha.
Aha. Çıkmaz sokağa geldik işte.
Şöyle gideriz. Düz gideriz.
Düz gidip soldan çıkacağız.
Okey. <laughs> Salladı. <laughs>
Tanıdık geldi.
Yani gördüğünüz yol çok güzel gelmişti de burada hiç estetik durmuyor. I believe I can fly.
Buraya şarkı.
Ne koyacağım? Şey, piyano.
İşte
Dın dın.
Ücretsiz diye geldiğimiz yemekte et yemeyen tayfalar aç kalınca biz. <laughs> Bir tek Ceyda aldı. Ceyda da patatesleri içinden seçip yiyebileceğini düşünüyor.
Çünkü bulgur var. Aç kaldım. Neyse tatlı yiyelim de.
Bulgur var diye laf ediyorsun. Birazdan gluten içeren bir tatlı yiyeceğiz.
Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Son kafede ne tatlı varsa.
Bulgur aşırı şişiriyor ama. Hayır ya, o zaman maviye inelim.
Sadece gluten değil.
Aa, şeye gidelim. Güzel mi acaba? Bozdu mu? Aşağıda Nut Waffle var ya.
Ne?
Olur.
Gerçi oraya inene kadar maviye gideriz. Bir kere minibüse
Aynen olur.
Boston'a gidelim falan diyoruz.
bineceğiz ya.
Boston'a gidelim bir ara.
Gittik ya.
Belki bu akşam
Boston'a gittik ya. Çok
gelmedi.
Ben de gitmedim.
geldi, vardı.
Geldi.
Aynı tatlıyı yedik.
Ben yoktum.
Ama güzel değil dedi.
Profiterol yedik. Salak.
Lamanınki daha güzel. Bayağı şey yaptı, bozuldu. Üçüncüyü de kimseye söylemiyormuş.
Arkada ses olacak mı?
Olacak. Hepinizin dedikodularını koydum. Merve'nin eski flörtü evlenmiş, nişanlanmış arkadaşlar.
Ay evet.
Bunda bir bok yok. <laughs> Bunda da bir bok yok. Bende de bir bok yok zaten.
Bu da evlenecek de evlenemiyor.
Dostlar şuna bakın. Görünüyor mu? Aya bakın. Kanlar varmış burada.
Hazal.
Yavaşlıyorum. Vay, yavaşla dedim, hızlandı. Bak iltifat edince ne kadar hızlı akıyor.
Maşallah maşallah.
Dağlar değmişsin inşallah.
Sarı oluyor, benimkisi de oluyor sana.
Yani öyle umuyoruz. Evet Ecem Hanım, başarısızlıklarınızı anlatmak ister misiniz?
Sen başarısız.
Hocam bunu
Koysana.
saçmalama. Sıkıştırmak için uğraşalım.
Ne?
İlk başarısızlığım 17.
Aklım hala yapamadıklarımda.
Değil mi?
Babam da bıraktı.
Ben bayağı alıyorlar.
Ne kadar be?
Saçımı boşuna yapmış gibi.
Şeysini Sarmıştım.
Ne yaptın ki şu an? Ben de bugün düzleştireceğim.
Söndü hemen. Sebep?
Ay düzleştirmeyeceğim. Mesela öyle yapıyorum öyle. Bakımlı kızım.
Bari bize at da iki gözümüz gönlümüz şenlensin.
Bakım.
Niye sessiz konuşuyorsun? Kırpabilirim. <laughs> Salak dedikoduyu sessiz yapıyor ama duyulmuyor. Bir anda update.
Mi izleyeceğiz? Sen oynayacaksın.
Işınlandık gece.
Hayır.
Lab'dan buraya ışınlandık arkadaşlar. Roman oynuyorlar. Görünmüyor. Beyza kudurdu. El alemin ortasında. Ayıp ayıp şeyler yapmak istiyor.
Kalk kız ya. İzleriz, dalga geçeriz ya.
Tamam. Videoma içerik çıkar. Evet, görünmüyor çocuk ya. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Arkadaşlar şimdi vlogumuz bir sonraki güne atlıyor. Çünkü ben <laughs> eve gelir gelmez dün uyudum. Bakın o kadar iyi uyudum ki onca göbek atmaya uyursunuz. Kampüste roman havası oynadık. Kampüsün ortasında. Halay çekmeye çalıştık. IQ seviyeleri çok düşüktü. Beceremedik. O yüzden sadece roman oynayabildik. Bir tık kırgınım. Yani neyse. Eğlendik mi eğlendik. Şimdi Temu kargom geldi. Kargomuz daha doğrusu. Ecem'le ortak aldık. Onu açacağım. Bu ne? Ha, Ecem kemer almış. Ecem kemerini açayım mı kanka? Açayım. Böyle bir kemer almış paşamız. Sonra ay bu gözlüğüm mü? Ay bu gözlüğümüz mü? Evet, iki tane var. Gözlüğümüz gelmiş. Ecem vallahi benim eve geldi. Hangisi daha düzgünse o benim. <laughs> Ay gözlüğüm. Şu Mimu'nun dandik. Yani o plastik hissiyat var bakayım. Çok az yamuk. Ama ben bunu şöyle şöyle yapa yapa düzeltirim. Bakın gözlüğüme. Yani ben H&M'de denedim biliyorsunuz videoda. Çok büyüktü. Yani aslında bu da büyük. Bu küçük değil. Bu da büyük. Ama Allah'tan kamerada normal çıkıyor. Ama bence mavi ışık koruması birazcık tatava yani. Şimdi tipim mipim düzgün olunca bence güzel olur. Ama büyük yani. Bakın şimdi burada bence şöyle çok daha okey bir boyutta. Şimdi bekleyin. Ama lanet olsun ki burada çok büyük. Yani öyle görünüyor. Ya da gözüm mü alışık değil. Hiç böyle ovalimsi takmamıştım. Ama yamuk yani şurası biraz havada. Bilmiyorum. Öyle. Ya, aksesuar diye takıyorum zaten, çok da önemli değil. 50 lira ya. 50 lira. H&M'de 700 liraydı. El insaf. 600'dü pardon. El insaf yani.
Bakayım bu yamuk mu? Bu değil Ecem, bu benim. <laughs> Şaka, bu da yamuk. <laughs> Yani şurayı, bu da bu tarafı yukarı çekiyor. Yani okey. Ecem bu da sağlam kanka. Gıcırdamıyor. Sonra ay bu benim sticker'ım mı? Ay ben Ecem sen ne aldın bilmiyorum. Ben niye Ecem diye konuşuyorum ya dostlar? <laughs> Çünkü Ecem'e şey yapıyorum. Ajanda için sticker aldım. Kedi mimleri var. Ay çok kaliteli. Şuna bakın. Allah aşkına şuna bakın. Ben arkadaşlar iftarda ben böyle bekliyorum. Kafayı yiyeceğim. 2 hafta sonra vizelere çalışırken ben. Kafayı yerim. Benim bunları modlara göre ayırmam lazım. Ay şuna bak. Netle. Hı? Kedili mimler olan sticker'ım oldu. Hem de bir sürü. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl 21 santim ya? 19 santim yollamışlar. 21,5'a 17 idi bu. Neyse çok önemli değil. Zaten stickerları böyle küçük küçük kesmek için almıştım. Biraz daha plastik bir şey gelir sanmıştım ama sertmiş. Yani normallerini nasıl oluyor bilmiyorum. Benim hayalimde daha yumuşak bir vibe veriyorlardı da. Bayağı sertler yani. Kesme tahtası yapsaydım daha iyiydi. Yani neyse. Ne kadar da hatırlamıyorum. Emin olun hatırlamıyorum. Ecem! Bu ne? Çok bakın. Ay beni odaklıyor. Çok güzel değil mi? Kafayı yersin. Ya, of, keşke de basılsaydı şöyle. Ama çok tatlı. Aşırı tatlı, böyle fotoğraf falan çekerken çok iyi durur. Bu da öbür kılıfı. Ay, şurası çok güzel, böyle parlak metalimsi olmuş ya. Çok beğendim orayı. Bu şey zaten taç ve bileklik yani. Çok bir olayı yok. Siyah almış. Bende de mavisi var bunun. Ay bu ne güzelmiş. Ağır da ha. Şöyle bir şey. Nasıl açılıyor lan bu? Hı. Biraz zor açılıyor. Aa, aynaymış. Çok güzel. Aşırı güzel. <laughs> Bir tane charm almış. <laughs> Ama dolanmıştır, düzelteyim. Ve pasta ve çatal var. Çok tatlı. İnanılmaz tatlı. Bir de böyle bir çanta almış. Güzel. İçi böyle. Baya büyük lan. Bu ne için aldı?
Bir şey koyacaktır. Bunu açmama gerek yok zaten, belli. Anahtarlık gibi bir şey almış. Cem tabletinin ucunu almıştı ya, kalem ucunu almıştı. Tövbe estağfurullah, şey salmışlar. İki tane böyle kurdele almışlar. Ha. Bu kurdele bu charm'da takılıymış zaten. Bir de buna ekstra <laughs> charm almış. Şöyle bir şey. Bileklik. Bu da son benim. Ben 3 tane sticker aldım diye hatırlıyorum ya. 2 tane almışım demek ki. Birinden vazgeçmişimdir kesin. Sonra alırım diye. Ha evet, vazgeçtim çünkü bunların boyutunu merak ettim. Birileri biraz çok büyük falan yazmıştı da ki öyleymiş aynen. Bunun başka bir serisi daha vardı, onu alacaktım da. Ha bu mesela mat. O kediler parlaktı. Bakın çok tatlı. Şöyle. <laughs> Benim her İstanbul'a gidiş gelişlerdeki mental yorgunluk gerçekten birebir aynısı. Yani bu sticker'ı almamdaki en büyük sebep. Bu manifesttir arkadaşlar. Ben Kapadokya'ya gideceğim. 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 Ay ben. Bakın ben. Bunu görmemiştim. Vlog yazıyor üstünde. Çok güzel. Evet, biraz büyük. Stickerlar küçük değil. Ama bir şey olmaz. Ona göre işte haftalık planda yer bırakırım diye düşünüyorum. Bu kadardı. Neyse. Bununla beraber bu haftalık vlogumuzu da bitirelim. Ben şimdi bunları toplayıp ders çalışmaya başlayacağım. Kendinize çok dikkat edin. Sizi seviyorum dostlar. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Bye. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Bunlar çok önemli şeyler. Mental olarak rahatlatan şeyler. Yorumlarda da önerileriniz, düşünceleriniz, bir şeyler varsa, beğendikleriniz varsa konuşabiliriz. Görüşürüz.